Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'tan SCP Roleplay oynayacağız. Girelim oyunumuza. Tamam. Giriyorum. Yok, infection olmasın. Role 3008. Evet, 3008 olsun. SP 3008. Meta yöntemi. Bismillah. Lan. Tam bilgisayarı ne oldu? Oyundan çıkıp girmem lazım. Oyun buglandı. SCP 3008'e girmeyeceğim ben ama bu sefer istemiyorum. Ya bende şu var bak, en iyisi bu. Ve ben bunu Robux'la almıştım. Nasıl bunun takımı doluymuş ya. Neyse bu da... Bak bir dakika. Neyse bu karakter de iyi. Doğma. İçten oynayalım, daha güzel oluyor. Büyük ihtimalle bana gelen görevleri siz görmeyeceksiniz. Ne diyor? 1D'ye git diyor. Bir dakika. 1D neresi? Sektör 1. Sektör 1'de olabilir mi? Sen kimsin lan? Bunun burada olmaması gerekiyor. Bu niye buradaydı?
05 odanın kartı yok bende. Mükemmel. Bende sadece S1 kartı var, bir dakika. Ben şu an 1'deyim. 1D nerede abi? Bana 1D lazım. Ya da 1D'yi boş ver. Şey diyor. Ne? SP 066'nın yanına git diyor. Bir dakika, ben buradaysam şöyle ileri şuradan döneceğim. Şöyle git diyeceğim. Buradan böyle döneceğim. Böyle böyle aşağı ineceğim. SP066'ya gitmiş olacağım. Alarm çalıyor. Niye? Tamam, buradan böyle gitmemiz gerekiyordu. Şuradan yol kapalı galiba, böyle gideceğiz. Gitmeye devam edelim. İnşallah doğru gidiyoruzdur. SP66 mı bu? Ha, SP 290 20 20 2950 bu. 66'ya gelmedim ben. Neyse, yine de bir girelim içeri. Aa, 66 burada. <gasps> Bismillah! Kapat kapıyı. Hayır hayır hayır. Gel lan içeri. Aa, sığar oldum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hayır ya! Gel buraya. Aç kapıyı. Gel buraya. 1, 2, 3, 4, 5. Kapan! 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 Yes! SCP-66'ya öldüm ya. Of. Aa, kapı üstüme kapı. Benim acilen harita bulmam lazım. Nerede? Aha, burada harita var. Ben şu an aynı yerdeyim. Ben az önce arkadaşlar buraya gelmiştim. SCP kaça gidelim? 02. Buradan döneceğiz. Şöyle gideceğiz. Buradan böyle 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 sonra dümdüz böyle. Sanki dümdüz gidiyormuş gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle böyle. Sektör 2'ye gir. Buradan veya buradan dön. Bir dakika. Şu an neredeyim? Şu an buradayım. Buradan gidersem daha kısa olur arkadaşlar. Bakın. Buradan böyle geleceğiz. Yukarı çıkacağız böyle. Buradan da yukarı çıkacağız. Böyle geleceğiz. Tamam, doldur mermiyi. Şuradan gitmemiz lazım. Buradan şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın buradayız. Böyle gitmemiz lazım daha. Böyle dümdüz gideceğiz. Bir dakika, bu hangi SCP?
1025. Masada bir kitap. Ananı sik! Sektör 3'e gir. Sektör 3. Sektör 3. Neredeyim? Aha, kırmızı alana geldim. İleri yukarı.